Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on yedi Haziran haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bu bayram haftası neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bu arada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun değerli izleyicilerim. Dünya kartı, Aşıklar kartı, para sekizlisi, kupası kralı, kılıç kralı, kupa prensi, kupa dokuzlusu, kupa yedilisi, ne çok kupa, adalet ve kılıç kartı, kılıç ası. Ee, çok fazla kupalar çıkmış. Demek ki bu hafta aşırı duygusal olduğunuz bir hafta, böyle duygular tavan galiba. Şöyle sizin görebileceğiniz şekilde ayarlamak istedim. Kartları rahat görebilirsiniz. Bakalım. Evet. Evet sevgili İkizler Burcu, bakalım bu haftanız nasıl olacak? Ee, bu hafta böyle sizin için yeni bir doğuş gözüküyor değerli izleyicilerim. Artık hangi konuda yeni bir doğuş varsa, belki iş konusunda, belki kariyer, belki de kendinizi yeniden oluşturmak, yeniden yapılandırmak istiyorsunuz. Yeni bir siz, yeni bir emek, yeni bir ekmek kapısı, yani yepyeni bir siz olacağınız gözüküyor. Bir şeylerden artık sıkılmışsınız, kendinizi yenilemeye ihtiyacınız var gözüküyor. Belki düşünce, belki fiziksel, belki estetik, belki başka şey, yani kendinize bambaşka oluşturacağınız bir şey değerli izleyicilerim. Yepyeni, yeniden doğuyorsunuz. Ve aşkla doğuyorsunuz tabii ki. Belki kendinize aşık olacaksınız. Belki yeni bir aşk doğuyor. Belki ortaklaşa bir iş doğuyor. Belki böyle bir el sıkışma, bir anlaşma da var burada. Böyle çok sevdiğiniz bir işte belki bir el sıkışma var. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Böyle güzel bir destek var size değerli izleyicilerim. Bir meleklerin koruduğu var. Korunuyorsunuz. Bu hafta korunuyorsunuz siz. Ve Biraz emek vereceğiniz bir ilişki olabilir veya da iş olabilir. Biraz emek vereceğiniz gözüküyor. Her neyse uğraştığınız, yeni bir iş açtıysanız işinizde emek vereceksiniz. Yeni bir ilişkiye başladıysanız, ilişki hayatınıza aldıysanız bu hafta alacaksanız emek vereceğiniz gözüküyor. Yani buradaki bizim e, konumuz emek vermek olacak. Her neyse işiniz, ilişkiniz, projeniz, belki yeni yere, yeni bir yere taşınmak, emek vereceksiniz ama hem ilahi bir el, ilahi bir sistem size destek sağladığı gibi yani melekler de koruyor değerli izleyicilerim. Korunuyorsunuz her yerden. Evren sizi bu hafta koruyor. Resmen sizi ayırt etmiş tüm burçlardan. Gerçi bu üçüncü çekişim ama diğer burçlar da gerçi şanslıydı ama bu hafta siz evren tarafından korunuyorsunuz değerli izleyicilerim. Evet, sizde bir fikir gelecek. Size o kadar zihniniz açık ki zaten İkizler Burcu'nun zihni açıktır ama bu hafta farklı bir size düşünce gelecek. Farklı bir bilgi gelecek. Ya birisi tarafından ya ilahi sistem tarafından sizin aklınıza gelecek. Aklınıza koyduğunuzu yapacağınız gözüküyor ama iyi de yapıyorsunuz. Neden? Çünkü kısmetinizi ayağınıza getiriyorsunuz. Kendi kısmetinizi kendiniz oluşturabilmeniz için ilahi sistem size destek sağladığı gözüküyor. Ve bu konuda böyle size harika kısmetler önünüze serileceği gözüküyor ve burada da mutlu olacaksınız. Hani e, biraz tamam mutlu olacaksınız ama bir konuda sanki böyle içiniz buruk gibi gözüküyor ama yine de keyfim yerinde diyorsunuz. Böyle çünkü biraz sorumluluğunuz artabilir, insanlara bir şeyler anlatmak zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir şeyleri e, yani rahatım ama keyfim yerinde ama işte şöyle de olsaydı ya da biraz daha özgür mü olsaydım dediğiniz, kendi kendime mi yapsaydım dediğiniz bir durum var. Yani arka planda sizi böyle kontrol eden birileri var gözüküyor. Çünkü hani işinizdeyse eğer ki e, sizin üst amirlerin biraz e, söylediklerini yapmak zorunda kaldığınız gözüküyor e, iş konusunda. Eğer ki e, ilişki konusundaysa ilişkiniz tam sizin elinizde değil de sanki tamam çok rahatsınız, mutlusunuz ama daha çok sanki karşı tarafın ipler elindeymiş gibi gözüküyor. Hani o ne derse onu yapacağınız gibi gözüküyor. Biraz öyle bir duygularınız var ama siz de tabii ki bunun ödülünü, mükafatını alacağınız gözüküyor bu yaptığınız haller karşılığında. Evet, size bir seçim sunulacak. O seçimlerden öyle güzel bir karar vereceğiniz gözüküyor ki kafanız karışmış biraz tamam ama e, hak ettiğiniz ödülü alacaksınız değerli izleyicilerim. Çünkü burada ilahi sistem size destek sağlıyor. Yani neyi yapmanız gerektiği size bilgi olarak aktarılacağı için sizin hak ettiğiniz konu, hak ettiğiniz mevki, hak ettiğiniz para, ücret, hak ettiğiniz iş, hak ettiğiniz ilişki, yani hak ettiğiniz seçim, hak ettiğiniz mükafat, her neyse hak ettiğinizi alacağınız gözüküyor. Neyi hak ettiyseniz ve bu zamana kadar ne için çabaladıysanız çabalarınızın ödülü geliyor bu hafta değerli izleyicilerim. Bakın adalet, hak, neyi hak ettiyseniz hak ettiğiniz şey size dengeli bir şekilde verileceği gözüküyor.
Ve siz de e, siz de bu fırsatı değerlendirip bir şeye başlayacaksınız. Belki bu fırsatlar sayesinde bir konuşma gerçekleştireceksiniz ama biriyle bir konuşma fırsatı yakalıyorsunuz. Yani e, iş olabilir, ilişki olabilir, bir proje olabilir, bir ortaklık. Yani güzel bir konuşmacı olacağınız gözüküyor bu hafta. Ama dediğim gibi sizin bu haftaki mottonuz hak ettiğinizi aldığınız oluyor. Neyi hak ettiyseniz ama çabalarınızın karşılığı olarak tabii ki. Her şeyi de aşkla yapacağınız, sevgiyle yapacağınız, sevdiğiniz şeyleri alacağınız gözüküyor hayatınızda. İlişkiniz olsun, projeniz olsun, işiniz olsun, neyi seviyorsanız kısmetler ayağınızda ve ödülleri topluyorsunuz gözüküyor. Değerli izleyicilerim, bu hafta çok tatlı bir haftanız gözüküyor. Bakalım hangileriniz etkilenecek bu haftadan? Altı yorumlarınızı bekliyorum. Kurnazlık, bir kurnazlık mı var? Ahenk. Bir de şuradan almak istedim. Sabır. Evet, ya siz ya da karşınızdaki insanlar, muhatap olduğunuz insanlar tabii ki bir kurnazlık düşünüyor olabilir ya da siz kurnazlık düşünüyorsunuz ama e, bu kurnazlık, e, o kurnazlık sizseniz tabii ki ilk önce bunu söyleyeyim. Çok sabrettiğiniz bir konuda uyum sağlamaya çalışmışsınız. Hani uyum sağladığınız için kurnazlık yapmışsınız. Hani siz siz olduğunuz için değil de sırf ayak uydurmak için, uyum sağlamak için, etraflarda hani fazla dikkat çekmemek için uyum sağlamışsınız gözüküyor. Belki de bu da bir kurnazlık olmuş oluyor. Ama bu kurnazlık yapan siz değilseniz, kurnazca davranan siz değilseniz, karşınızsa karşınızın size kurnazca davrandığını bildiğiniz halde sabırla ona uyum sağladınız, ayak uydurduğunuz gözüküyor. Her ne kadar kurnaz olsa da onunla yaşamak zorundayım veya onunla bir iş yapmak zorundayım veya o benim hayatımda olacaksa mecbur ona sabretmeliyim ve ona uyum sağlamalıyım, ayak uydurmalıyım dediğiniz bir haftanız olacak. Birilerine belki de bu bayramda e, hoşlanmadığınız insanlar varsa, biraz öyle geldi bana. Artık şu bayramı e, kötü atlatmayalım, kötü geçirmeyelim, biraz uyum sağlayayım, biraz sabredeyim, şu bayram geçesiye kadar herkesi görmek zorundayım, mecburum dediğiniz bir hafta olabilir, bilemiyorum. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Su beşlisi, İki tane gelmiş. Hadi ikinizi de alalım. Adaletimiz yamuldu. Ateş Kraliçesi ve Uyanış. Evet değerli izleyicilerim, değerli İkizler Burcu su beşlisi çıkmış. İşlerin ummadığın gibi, umduğun gibi sonuçlanmıyor. Hani bir şeylerde um, bir şeyler bekliyorsun, belki bir şeyler um, ümit ediyorsun ama istediğin gibi olmamış gözüküyor. Ama bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataları unutamama diyor. Yani umut, o işlerinin umduğu gibi gitmemesi aslında daha önceki yaptığın bir işten kaynaklanıyor diyor. Daha önce o iş konusunda aynı hatalar yine karşına çıkmış galiba ki bu işte ben bir hata yapmıştım, bu işi kabul etmiyorum diyorsunuz ama aslında kartlarımız diyor ki o kadar olumsuz düşünme diyor. Oradan ders aldıysan bu sefer o işi rahatlıkla ve kolaylıkla yapabilirsin demiş. Ümidini yitirme demiş. Tabii ki o öğretiyi, o bilgiyi aldıysan, daha önceki yaşantından ders çıkardıysan. Ateş Kraliçesi ise kanatlarını açarak uç, kabiliyetinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun demiş. Evet, e, eğer ki kendi işinizi, hani kendi işinizin kendi patronuysanız değerli izleyicilerim, kendi oluşturduğun bir durum var. Kendin bir yeteneğin üzerine bir şeyler oluşturacaksın bu hafta diyor. Kendi yeteneğinin, kendi kabiliyetinin farkına varacaksın ve harika bir şey oluşturacaksın bu hafta demiş. Ve ilerlemeye başlayacaksın. Bu konuda da biraz daha ilerleyip büyüteceğin gözüküyor. Artık diyor hani kendi yeteneğini fark et. Artık keşfet kendini. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Yaratıcılığını biliyorsun. Neyi oluşturduğunu, ne yaptığını biliyorsun. Bil artık ve artık harekete geç. Harekete geç ve artık kanatlan, uç diyor. Yani yaptıklarını göster artık ya da satışa geç ya da e, göster, emeğinin karşılığını böyle alacaksın diyor. Artık yaptığın şeyden eminsen diyor. Yani hareket halinde olmalısın artık diyor. Tanıtma zamanı gelmiş. Ve büyük bir uyanış yaşayacaksınız bu hafta iş konusunda. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak demiş. Olay ve kişiler. Ya bir olay yaşayacaksın galiba. Yaşadığın olaylar her neyse ya da o olayı oluşturacak kişiler vardır belki. Bunlara diyor farklı bir açıdan bakacağın söyleniyor ve bir uyanış yaşayacaksın. Geçici bir duraklama, kendin olman önemli diyor. Sen e, biraz bir dur, bir düşün. Bu olaydan ne çıkaracaksın? Geçici bir duraklama yaşayabilirsin. Belki birkaç gün kendine bayram tatilinden dolayı da olabilir. Belki izin verebilirsin. O izin sırasında senin zihnin sürekli çalışacağı gözüküyor.
Bir yerden bir şey kapacaksın. Büyük bir uyanış yaşayacağın gözüküyor. Ee, ama diyor kendin olman önemli diyor. Bir şeyi kapacaksın, bir şeyi fark edeceksin, bir yeteneği, bir olaydan bir şey bulacaksın. Belki de bir kişilerden e, bir şeyler senin zihninde uyanış yaşatacak diyor. Ee, bir şeylere farklı açıdan bakmak, farklı yönünü görmek. Belki şurada bir yaratıcılığını koru demişti. Yarattığını savun, koru. Belki de oluşturduğun bir proje var, oluşturduğun bir kendi yeteneğinin ya da kabiliyetin üzerine yaptığın bir şeyler var. Orada büyük bir uyanış yaşayacaksın diyor. O küçücük bir çizgiyi bir fark et demiş. Ve de iyice bir dur ve düşün. Bir kendini bir geriye çek. Yaşadığın olaylardan bir şey de çıkartacağın gözüküyor burada. Bir şey fark edeceksin değerli izleyicim. Bir şey fark edeceksin ve bu da senin hayrına olacağı gözüküyor. İşlerini büyütmende ve e, hem işlerini büyütmende hem de e, çok güzel bir şey var burada. Güzel bir olay yaşayacaksın. E, bunu kendine yaşat mutlaka. Yani kendin olman önemli diyor. Kendin gibi düşün. Kendi e, kendin gibi düşünerekten bir, yani zihninde o kadar güzel bir şey var ki sen kendin daha iyi biliyorsun. Benim demek istediğim aslında bir şeyler planlayanınız varsa, bir proje gerçekleştirmek isteyenleriniz varsa aranızda, yani burada bir şey yakalayacaksınız değerli izleyicilerim. Mutlaka altta yorumları bekliyorum. Ben burada anlatamıyorum, dilim çözülmüyor ama hepinizin farklı farklı konuları var galiba. Ee, yani hangi farklı konularda neler uğraşıyorsanız güzel bir şey yakalayacaksınız bu hafta. Bu da sizin büyümenize fayda sağlayacak, büyümenizi oluşturacak ve artık harekete geçme zamanının geldiğini gösteriyor kartlarımız. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi değerli izleyicilerim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve size bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum ve benimle kimler uyumlandıysa alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve o güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum ve harika bir bayram diliyorum size. Başarılı ve dinlenerek keyifli bir bayram diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.